Selam herkes. Ben Berkay. Merhaba arkadaşlar. Dünya en ama en ama en iyi kanal yeni videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte e, Hatay Antakya'nın e, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu parktayım. Böyle bir yer buldum. Ben de videoya gireyim dedim. Hem beleş video bulduk arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bir de parkı biraz gezeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir parkmış. Burada mavi renk arkadaşlar bisiklet yolu. Bu insanlar bisiklet yolunda duruyor. Burası da yaya yolu arkadaşlar. Buradan geçiyorsunuz. <laughs> Sanki biliyor gibi, her şeyi biliyor gibi. Pro gamer. Bu arada şu an kartlara koydum. Minecraft Survival başladı arkadaşlar biliyorsunuz. Ekiple ekiple hardcore'a gireceğiz arkadaşlar. Hardcore. Şşt, görün balon. Ekiple hardcore'a girmemiz için arkadaşlar bu video bir buçuk milyon like istiyorum. Anla kapamam desiniz. Bol bol like bekliyorum. Valla geziyoruz ama fazla bir şey yok la burada. Bu arada arkadaşlar hava soğuk. Ana kaç derece? Sence kaç derecedir burası? Arkadaşlar eksilerde falan diyoruz. Öyle tahmin ediyoruz. Şuradan bir kayalım. Kayacağız. Ee, sonra da videomuzu bitireceğiz. Aa arkadaşlar. Merhaba. Selamun aleyküm. Nasılsın? Bu arada arkadaşlar e, bağlantıyı kopyalamayı falan unutmayın. Biliyorsunuz zaten abone olun.
Evet. Abone olacağız. Çekiyor musun? Abone olacağız.
Evet.
Arkadaşlar da abone ol.
Bu çocuğun kanalına abone olun.
Valla.
Teşekkür ederim.
Videoları beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ederim abla.
Esen kalın.
Bay bay koyacağım. Kayıyoruz. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Değil, abla abinin dediği gibi abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.